Git dedim, gittim bebeğim. Bir cibcibi kuşunun inci pınarından duru, mini minnacık gözlerinde seyreyledim Munzur'u. Senin o eski Munzur'un mudur, bilemiyorum. Ben böylesine kahredici, böylesine çeşnili olamaz diyorum bir dağın acısı. Barlanmış bakırdan beter, böylesine suskun, üşürülmüş, çatal ve üryan olamaz bir dağın dili. Dorukları dengbej düşlerindedir hala. Kim bilir.